Kelebeğin Düşüşü, Andrea Portes, Pegasus Yayınları. Bu hayatı kendisi mi seçmiştir? Hayır, çünkü böylesi çok kolay olurdu ve Willa'nın yaşamında hiçbir şey kolay değildir. Onu aşırı pahalı ve aşırı ayrıcalıklı Pembroke okuluna göndermek dahi annesinin fikridir ve Willa'nın orada uzun süre kalmaya niyeti yoktur. Tam geri dönülmez bir karar vermek üzereyken sıra dışı, gizemli ve baş döndürücü Remy Taft'la tanışınca Willa bu tuhaf dünyaya ayak uydurmak ister. Arkadaşına baktığında onun hayalini kurduğu her şeye sahip olduğunu görür. Ama elbette bunun bir bedeli vardır. Remy'nin çılgınlıkları baş gösterdiğinde Willa ona devam etme gücü veren her şeyi kaybetmek üzere olduğunu anlar. Arkadaşlık, bağımlılık ve yeni başlangıçlara dair içten öyküsüyle Andrea Portes, geçici mutlulukları ve yalnızca uçmak isteyen birini sevmenin derin acısını anlatan unutulmaz bir roman kaleme almış.